Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bu videoda bana sıkça sorulan bir soruya cevap vereceğim. Martin Eden mi, Martin Eden mi? Neden bu soru soruluyor? Çünkü edebiyat okuru çok beğendiği bir karakterin ismini doğru okumak, doğru telaffuz etmek istiyor. Çok hoş bir şey bu. Evet, Martin Eden mi, Martin Eden mi? Hemen söyleyeyim, ben Martin Eden diyorum. Martin Eden diye okuyorum ve Martin Eden diye yazıyorum. İş Kültür Yayınları'ndan çıkan çevrime de dosyayı teslim ederken Martin Eden yazılışıyla teslim ettim. Yani Martin Eden'e, Martin Eden'i gibi. Fakat okuyanlar bilir, kitapta Martin Eden olarak, yani yazılışı Martin Eden ama okunuşu Martin Eden olarak geçiyor. Martin Eden'a, Martin Eden'ı gibi. Neden böyle? Çünkü editör bütün o Martin Eden'leri, eklerini daha doğrusu Martin Eden'a uygun olacak şekilde değiştirdi. Neden böyle yaptı peki editör? Çünkü akademik olarak doğrusu bu. Evet. Yani akademik olarak doğru okunuş Martin Eden'dır. Martin Eden'a, Martin Eden'ı şeklinde okumak lazım. Yabancı isimlerin, yabancı özel isimlerin, kişi ve yer isimlerinin yazılışı ve okunuşuna dair kuralımız var. Bunu bir hatırlayalım. Latin alfabesinin kullanıldığı ülkelere ait yer ve kişi isimlerinde onların yazdığı gibi yazarız, onların okuduğuna benzer bir şekilde okuruz. Peki ben neden yanlışta ısrar ediyorum? Neden doğrusunu söylemek varken neden yanlış bir okunuşta ısrar ediyorum? Çünkü, evet, çünkü o bizden biri. Martin Eden benim. Martin Eden sizsiniz. Martin Eden hepimiz. Martin Eden bizim içimizdeki bir karakter sanki. Onun çektiği acıları biliyoruz, onun yalnızlığını biliyoruz, onun o büyük mücadelesini biliyoruz, onun aşkını ve o aşkını ve sonunda aşkı karşılık bulduğunda bunun çok değmeyen bir kadın olduğunu fark edişini biliyoruz. Aynı şeyleri biz de yaşadık. Biz de yalnız kaldık. Biz de büyük mücadeleler yaptık. Biz de yazdık bir şeyler, işte şiir, roman, öykü, her neyse. Biz de birilerine aşık olduk. Ve sonra gördük ki o aşık olduğumuz kişi bizim aşkımıza değmeyecek bir kişiymiş. Bunun hayal kırıklığını, bunun boşluğunu yaşadık. Martin Eden o kadar bizden biri ki ben onun ismini Türkçe olarak söylemek istiyorum. Martin Eden'le biz <laughs> yani işte ne bileyim Karaköy'deki o güzel simit fırınından oturur simit yeriz. Çayla birlikte mesela. Martin Eden'le biz gider Boğaz'da rakı içeriz. Martin Eden'le biz işte ne bileyim Anadolu yaylalarında dolaşırız. Martin Eden'le bunu yapmak biraz zor ama Martin Eden'le daha kolay. Çünkü o zaman ne oluyor? Bizden biri. Böyle hadi Martin, hadi Martin Eden gidelim. İşte böyle.
Bizden biri. Yani şimdi mesela Martin Eden dediğiniz zaman Martin Eden'a diyeceksiniz mesela. Şimdi halbuki orada yazılan ne yazılıyor? Martin Eden. Ama şimdi Martin Eden olarak okunduğu için onun eki ne olacak? Martin Eden'e. Hayır. Martin Eden'a gibi okuyacak. Martin Eden A gibi bir yazıda öyle bir şey çıkacak. Şimdi bu direkt insanı o karakteri, o ismi ve onun o ismin simgelediği karakteri şeyden uzaklaştıran bir, yani insanından uzaklaştıran bir yazım biçimi. Martin Eden A diye yazıyor. Siz onu ilk okuyuşta değil, ikinci okuyuşta değil, beşinci, altıncı okuyuşta Martin Eden'a falan gibi artık alışıyorsunuz. Halbuki Martin Eden'e diye okumak en iyisi diye düşünüyorum ben. Çünkü zaten öyle de bir isim vermiş ki Jack London sağ olsun Martin Eden'e. Uzaktan tanıdığı bir denizcinin ismi bu. Sanki Türkçe bir isim gibi. Büyük ünlü, küçük ünlü ses kurallarına falan da çok uygun. Güzel de bir isim. Kısa, basit, söylenmesi kolay. Yani Türkçe de çok rahat okunuyor. Türkçe'ye çok iyi giden bir isim. Martin Eden'e. Truva şehrini biliyorsunuz. İşte İlyada destanına kaynaklık eden şehir. O şehrin kalıntıları Çanakkale'nin Tevfikiye köyü civarında. Orası yaklaşık 100 yıldır, belki daha da uzun bir süredir kazılıyor. Orayı kazan, uzunca bir süre kazan hocalardan biri de arkeolog Manfred Korfmann, Alman hoca. Alman hoca o kadar uzun süre oralara gitti geldi, işte köylülerle tanıştı, konuştu. Bir de çok böyle candan bir adamdı. Köylülerle o kadar güzel iletişim kurdu ki köylüler onu kendilerinden biri gibi gördüler ve ona kendilerinden birinin ismini vermek istediler. Korfmann demek istemediler ona çünkü Türkçe olmayan bir isim onu da kendilerinden uzaklaştırıyor. Öyle hissettiler ve ona kendilerinden birinin ismini verdiler. Osman dediler ona. Osman. Ve onu Osman diye çağırmaya başladılar. <laughs> Evet, biraz da tabii Korfman'a da benziyor Osman Korfmann. Çok hoşuna gitti bu Korfmann hocanın. Ve kendini tanıtırken merhaba ben Osman diye tanıtıyordu o yarım yamalak dille. Merhaba ben Osman. <laughs> O şekilde. <laughs> Ben onunla tanıştım. Böyle tanıttı kendini bana. Köylülerin onu kendilerinden biri olarak görmesi çok hoşuna gitmişti. Evet, Martin Eden de yaşasaydı ve aramızda olsaydı <laughs> onun da herhalde isminin Türkçe olarak, Türkçeleştirilerek söylenmesi çok hoşuna giderdi. Ayrıca dil yaşayan bir şeydir. Devamlı değişir, dönüşür. Dil kolaylığı arar. Dil hep kolaya yönelir. Kolay söylenişe yönelir.
Bir süre geçtikten sonra belki Martin Eden, Martin Eden olarak yerleşecektir Türkçe'ye. Öyle. Şimdi mesela Kaliforniya var. Kaliforniya eyaleti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti. California diye yazılır ama Kaliforniya diye okunur. Şimdi artık son zamanlarda görüyorum ki Türkçe'ye uygun bir şekilde Kaliforniya olarak Türkçeleştirilmiş haliyle yazılıyor. Texas X ile yazılır. Artık Texas diye de yazılıyor. Yavaş yavaş belki bu yerleşecektir. İşte dediğim gibi bundan işte onlarca yıl sonra artık Texas X, yani X'siz yazacağız. Martin Eden'i de belki öyle şey yapacağız. <laughs> Martin Eden olarak söyleyeceğiz. Bir de şeye baktım. Başka ülkelerde nasıl yapılıyor? Başka ülkelerde bu nasıl söyleniyor?
Martino Eden. Martino Eden.
Martin Eden. Martin Eden.
Martin Eden. Martin Eden.
Yani görüyorsunuz Martin Eden falan gibi söylüyor Araplar. Yani belki işte oradaki Arap <laughs> bu şekilde söyleyen kişi şöyle düşünüyor aynı bizim gibi. Ya Martin Eden Arap'tır. O bizim şehrimizde işte biz onunla birlikte kahve içeriz falan gibisinden. Ya da Rus, Martin Eden Rus'tur. Biz onunla gider Petrograd'da, Moskova'da birlikte çay içeriz falan. Vodka içeriz. Belki böyle düşünüyor. Bunun için Martin bu şekilde kendi diline yaklaştırarak söylüyor. Avrupa dillerinde nasıl peki? Avrupa dillerinde Martin Eden'in söylenişini, telaffuzunu bulamadım. Ama benzetme yoluyla bir fikir oluştursun diye Jack London'ın telaffuzunu buldum.
Jack London. Jack London.
Jack London. Jack London. Jack London. Jack London.
Jack London. Jack London.
Onlar da kendi dillerine yaklaştırıyorlar. Mesela o İspanyollar baştaki J harfini H'ye yavaş, H'ye benzeterek söylerler. İşte Kuzey Avrupalılar, işte İsveçliler falan Y'ye benzeterek söylüyor. Onlar mesela Johan diye yazılır, Johan derler falan ya, işte burada da o şekilde söylüyorlar. Yani herkes kendi diline yaklaştırarak telaffuz ediyor. Ama biz Türkiye'de çok sıkı akademik bir standart uyguluyoruz ve örneğin Jack London'a, yani Jack London diyoruz aslında, Jack London diye yazılıyor ama biz ona Jack London diyoruz. Niye? Çünkü sıkı bir akademik standart uyguluyoruz. Sonuç olarak diyelim ki <laughs> bu işin akademik olarak doğrusu evet Martin Eden'dir. İ biraz uzatılır. 2 i ya da orada bir yumuşak G varmış gibi. Martin Eden. Ama ben bir böyle kardeşim gibi, bir abim gibi, bir can yoldaşım gibi, sevdiğim bir arkadaşım gibi gördüğüm, benden biri, içimde biri, bizden biri olarak gördüğüm Martin Eden'e Martin Eden demeye devam edeceğim.
Evet efendim, bu videoyu burada sonlandıralım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.